Ve Doğukan vardı. Beşiktaş savunması karşıladı. Şimdi karşı atak. Şimdi Emirhan.
Faul.
Faul. Hakan İlkan. Görüntüde genç oyuncu böyle kaldı yerde. Bir kez daha Josef de Souza. Atiba, Rozier. Tek toplar Emirhan da o bölgede. Şimdi artmaya başladı. Dolayısıyla tempoda iyice düştü hocam bu bölümde. Teixeira. Emirhan gidiyor. Emirhan üzerine gidiyor rakibinin. Güzel bir çalım. Bir ikincisi daha. Emirhan alkış aldı Beşiktaşlı taraftarlarda. Faul bekliyor Beşiktaşlılar. Emirhan. Emirhan gidiyor. Emirhan vurdu son anda.
Bak adam geçen, adam geçen bir futbolcu, adam geçen bir futbolcu.
Özgüvenli bir genç futbolcu.
Bu tip futbolcular dünya.
Taşırdı yine Emirhan. Üzerine gidiyor rakibinin. Emirhan bir ortada arka direğe doğru.